İşte bugün maalesef ki üzülerek ifade etmek zorundayım. Bugün benim burada bir davranışımı sadece programı dedik, protokolü dedik, öbür tarafta kabinesi dedik. Ama ne yazık ki şu meclise geldiğimiz zaman programın tartışılmadığını görüyoruz. Bu mecliste ileriye dönük hangisinin ne yapacağı hususunun tartışılmadığını görüyoruz. Evet, halen bir laik, anti-laik cepheleşme gibi vesaire gibi bir konuya doğru sürüklenen ve hele hele demokrasi dışı bir takım güçlerin filanlar geldiği zaman ülkeyi sıkıntıya sokacağı, Refah Partisi geldiği zaman Refah Partisi ülkeyi sıkıntıya sokacaksa ona karşı mücadeleye hazırım. Zaten mücadele ediyorum. Refah Partisi ile ayrı olan yanlarımda dolayısıyla ayrı bir siyasi partiyiz ve bu noktadaki mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim. Ama anayasaya göre kurulmuş bir partinin iktidar olması halinde bir takım güçlerin Türkiye'yi sıkıntıya sokacağı teziyle maalesef bugün demokrasi mi yoksa demokrasi dışında totaliter baskıların baskılar mı gibi bir tercihle bizi karşı karşıya bıraktınız. Bugün acaba millet iradesi mi yoksa bir kısım medyanın iradesi mi diye bizi bir tercihe zorladınız. İşte bu noktada ben milletin iradesinden yana tavrımı koymak istiyorum. Ama öbür tarafta bir şey söylüyorum. Sizin iktidar olmanızı engellemek suretiyle efendim Müslümanların iktidarını önlediniz sözünü size söyletmeyeceğim. Ama bugünkü ortaya çıkmış olan koalisyonu vicdan rahatlığıyla, evet bu kürsüye gelmiş, bu memlekette başka başbakanlık yapmış herkes Müslümandır. Medyanın ortaya koymuş olduğu, medyanın ortaya koymuş olduğu ifadeyi söylüyorum. İstismarlara yol açmak istemediğimi ifade ediyorum. İşte bugün ortaya çıkmış olan koalisyonu Şeffaflığı yeterince sağlamadığı ve bu noktada yeterince tartışma zemini oluşturmadığı için Sayın Erbakan'ın siyaset tarihimize geçmiş olan deyimiyle söylemek istiyorum. Kerhen de olsa engellemeyeceğim. Yalnız burada şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Evet. Şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Hemen topluyorum hocam. Koalisyon partileri kendilerine kerhen vermiş olduğumuz bu avantajı, bu avantajı limitsiz bir avantaj veya destek olarak görmemelidir. Biz asla sizin çekiç güçle ilgili tavrınızla alakalı değiliz. Biz İsrail'le yapmış olunan anlaşmanın takipçisi olacağız. Biz, evet, bu ben büyük hassasiyetleri olduğuna inandığım Refah Partisi tabanı ve birçok milletvekilinin hassasiyetine rağmen koalisyon programında muğlak ifade edilmiş olması dolayısıyla yolsuzluklar konusunda açıklık, kararlılık istemekteyiz. Eğer Sayın Erbakan iddia edildiği üzere alınmak, gücenmek yok. Eğer yolsuzlukların üzerine sünger çekmek maksadı taşıyan bir koalisyon oluştuysa, burada bizim de bir katkımız söz konusuysa, dünyada ve ahirette elbette bunun bir hesabı vardır. Bu hesap sizin omuzlarınızdadır.